Sedat Peker'in dün yaptığı açıklamaya Çakıcı'nın avukatından cevap geldi. Yeni infaz yasası kapsamında hükümlü bulunduğu Ankara Sincan cezaevinden tahliye edilen Alaattin Çakıcı'ya cezaevinden çıkışında binlerce araçlık bir konvoy eşlik etti. Tahliye öncesi Sedat Peker'in Alaattin Çakıcı'ya yönelik olay sözleri sonrası Alaattin Çakıcı'nın avukatından cevap geldi. Sedat Peker ne demişti? Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları her kim olursa olsun, hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey, küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür, ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıca burası bir nokta beş saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özel izin belgesi de getirtirim. Konuşmayla olmaz, adam gibi iş yapmak lazım. Sedat Peker'in adres vermesi sonrası Çakıcı'nın avukatı Zeynep Çiftçi de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak adeta rest çekti. Sedat Peker'in evimi biliyorsunuz, isteyen buyursun gelsin şeklindeki açıklamasından sonra, Çakıcı da bu reste karşı adeta buyur sen gel ben de buradayım tarzında avukatına bir açıklama yaptırdı.